Artık hazırız. Bence gidebiliriz. Çok güzel olduk.
Acıyız.
Aa, siz ne yaptınız öyle kendinize?
Sıkı tutundun mu? Bırakıyorum.
Güzel.
Uhu. Çok eğlenceli. Bir daha. Kocaman çak. Oley.
Babacığım gideyim bak.
Parka mı gidelim? Çok güzel fikir ya. Evet, çok güzel fikir.
Hadi gideyim.
Ama annen izin verir mi acaba? Hava çok soğuk.
Yine gideyim.
Tamam hadi gidelim. İzin isteyelim. Kalk hadi çık. Gel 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 gel. Koş anneden izin isteyelim. Koş koş koş.
Anne!
Parka gidebilir miyiz?
Anne bak gidebilir miyiz?
Olmaz anneciğim, hava çok soğuk.
Aa.
Bu saatte parka gidilmez. Üşütür, hasta olursun.
Aa, annen izin vermedi.
Bak gideceğim.
Evet, biz parka gitmeyi çok istiyoruz ama. Aklıma bir fikir geldi. Koş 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 koş. Hemen geliyoruz, hemen geliyoruz. Bekle. Biz hazırız. Bence böyle üşümeyiz.
Kimin böyle?
Evet, giyindik geldik. Gidebilir miyiz artık parka?
Üzerinizdekiler hala çok ince. Hava çok soğuk, çok.
Yine mi olmadı? Yağız, olmamış oğlum yine.
Umamış.
Hemen geliyoruz. Bekle. Koş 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 koş. Biz hazırız.
Acıyız.
Biz hazırız. Artık üşümeyiz bence. Çok kalın giyindik.
Evet.
Aa, bu da olmaz ki. Dışarıda kar yağıyor. Bu halde de çok üşürsünüz. Olmaz.
Yine olmamış ya. Yine olmamış oğlum.
Ne olmamış?
Ama hemen geliyoruz biz. O parka gideceğiz. Hemen geliyoruz. Koş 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 koş. Artık hazırız. Bence gidebiliriz. Çok güzel olduk.
Acıyız.
Aa, siz ne yaptınız öyle kendinize? Kat kat giyilir mi ya? Çok komik olmuşsunuz. <laughs> Tamam, bu kadar çabanızı görüyorum ve size izin veriyorum. Ama bu kadar kalın giyinmenize gerek yok. Bir kat çıkartsanız yeterli. Gidebilirsiniz.
Yaşasın.
Geldim.
Gidebiliriz parka. Hadi gidelim mi? Hadi gel. Ama çok kalın olmuş ya. Bence de birkaç çıkaralım. Görüşürüz. Biz parka gidiyoruz.
Abone olun unutmayın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalımızdaki güzel videoları da izlemeyi unutmayın sakın. Bay bay.
Bye. Bye bye.